Merhabalar. Başlıktan anlayacağınız üzere en iyi Türkçe konuşan Avrupalıyı buldum.
Vay. Teşekkür ettim.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Seni tanıyalım biraz.
Benim ismim Alyn, Alyn Wallace. Ben Galler'den geldim ve astrofotoğrafçısıyım. Gece gökyüzünün fotoğrafları çekiyorum. Böyle dünyaya geziyorum, fotoğraf çekiyorum.
Nasıl astrofotoğrafı alınıyor?
Ben geniş açıyla gece gökyüzünde çekiyorum. Yani Samanyolu, yıldızları, gezegen, ay, ne varsa gece gökyüzünde çekiyorum.
Sen önce fotoğrafçı mıydın sonra mı yoksa?
Yok, ben üniversitede de makine mühendislik okudum.
Hı hı.
3-4 sene makine mühendisi olarak çalışıyordum ama aynı anda hobi olarak fotoğraf çekiyordum. O biraz para kazanınca işimi bıraktım, fotoğraf çekmeye devam ettim.
Senin Türkçen inanılmaz iyi.
Teşekkür ederim.
Ben senin Türk olmadığını çok sonradan anladım.
<laughs>
Eminim sana çok soruluyordur. Ailende hiç Türk var mı?
Yok, hiç yok. Ya %100 Galliyiz bildiğim kadarıyla. Ama anne babam da Türkiye'yi seviyor. 5 sene önce çalıştığı bir ev aldılar.
Ha.
Onlar da çok seviyor buralar ama Türk değiliz yani.
Yazlık, yazlarınız var yani.
Aynen, aynen.
Ha, süper.
6 ay burada, 6 ay Galler'de.
İyi, çok güzel, çok güzel.
Aynen.
Benim hayalim.
<laughs>
Hmm. Peki sen Türkçeyi nerede öğrendin?
Ben Türkçe buralarda öğrendim. İşte ilk Kelebekler Vadisi'ne gittim Fethiye'de. Orada bayağı öğrendim. Sonra işte Kabak'ta öğrendim. Bir sene de Bursa'da oturdum. Orada biraz gelişti. Ya ben hep işte Kelebekler Vadisi ya da Kabak Koyu'nda öğrendiğim için benim Türkçem bayağı yazlık yani. İlk kış kaldığımda şey öğrendim işte, çorap, kazak, öyle kelimeler yoktu bende yani.
Ha, yok.
<laughs> Terlik biliyorum, şort biliyorum, tişört biliyorum ama kazak ne, çorap ne hiç görmedim Türkiye'de daha önce.
Evet. <laughs> Evet, çünkü hayatında yok.
Aynen.
Evet, doğru. Yani anladım. Bir de burada bayağı şey çalışılıyor. Eminim ne bileyim böyle matkap falan böyle kelimeler de biliyorsundur.
Aynen, aynen.
Ha, ilginç.
<laughs>
Peki neden Türkçe öğrendin? Yani bu Kabak Koyu'na sen turist olarak geldin ilk olarak değil mi?
Neden?
Yoksa?
2010'da Kelebekler Vadisi'ne gittim 10 gün tatil için. Ama o kadar sevdim ki 5 ay kaldım.
Wow.
Aynen.
Oh.
Ve o zaman da çok İngilizce bilen yoktu.
Hı hı.
Konuşmuyorduk ama ona rağmen çok sıcakkanlı geldiler bana yani. Bayağı işte aile gibi hissettim orada yani.
Hı.
Konuşamıyoruz ama bir şekilde deniyoruz yani. Ellerimizle konuşuyoruz, bir şeyler paylaşıyoruz, eğleniyoruz, gülüyoruz falan beraber. İnsanlar çok güzel geldi bana yani. Onlarla konuşmak için öğrendim. Onlara teşekkür etmek için işte öğrenmeye başladım. Öyle devam etti.
Çok güzel. Senin başka yabancı dillerin var mı?
Yok, eskiden biraz İtalyanca vardı ama onun yerine Türkçe koydum. O <laughs> unuttum artık.
İlk Hı.
Biraz da Galce var. Yabancı dil sayılmaz çünkü yani ana dilim olması lazım hatta.
Sayılır ama yani. Yani evet, yabancı dil demektense kaç tane dil konuşuyorsun da diyebilirim.
Sayılır, aynen.
Evet.
Ya iki söylerim işte İngilizce, Türkçe. Diğerleri de bu kadar iyi değil.
Hı hı. Anladım.
Peki dil öğrenmenin tüyolar neler sence?
Bence bir dil öğrenmek istiyorsan eğer mutlaka ana dil olan bir ülkeye git. Yani Türkçe öğrenmek istiyorsan eğer Türkiye'ye git yani. Etrafında sohbet, muhabbet olsun işte televizyon, radyo her şey Türkçe olsun. Yani o dilin içinde yaşaman lazım. Yoksa çok zor olacak yani.
Evet, maruz kalmadıkça diyorsun öğrenemezsin yani, evet doğru.
Aynen.
Benim de Almanya'da çok böyle Türkçe öğrenmeyi heveslenen Almanlar gördüm. Kursa gidiyorlar ama haftada 2 saat kurs alıyorsun. Geri kalan zaman.
Olmuyor işte. Bir de düzgün konuşmuyorsun yani. Çok fazla düzgün <laughs> konuşuyorsun. İşte gideceğim falan diyorsun mesela okulda öğrendiysen ama insanlardan öğrenince biraz da onlar gibi konuşuyorsun.
Hı hı. Nasıl diyorsun onlardan öğrendiysen?
Sokak Türkçesi mi? Nasıl yani?
Yani gideceğim yerine sen ne diyorsun?
Ha, gideceğim işte. <laughs> Ya da bir kız arkadaş ya da erkek arkadaş yaparsın.
<laughs>
Dil dile en güzel öğrenmek için yani.
Yani evet.
Biraz zorunda kalmak da iyi oluyor yani.
Senin kendi ülkendekiler nasıl tepki veriyorlar? Ben yani Türkçe konuşuyorum ya Türkiye'de yaşıyorum dediğin zaman.
<chuckles> Ya arkadaşlarım biraz şaşırdı tabii, bir Galli niye Türkçe öğreniyor yani, ne alakası var da.
Evet.
Orada çok fazla Türk yok ama var yani. Ben genelde işte hafta sonu da dönerciye giderken Türkçe konuşuyorum. Şaşırıyorlar. Aha falan, bir Türkçe konuşan bir Galli mi var diye işte ikram ediyorlar işte chips mips falan bir şeyler geliyor.
<laughs>
<chuckles> Aynen.
Çay var. <laughs> Güzel.
Gel bir çay içelim aynen.
İyi, süper, sevindim. Yani ama böyle garipsemediler yani Türkçe senin o kadar iyi konuşabildiğini anlıyorlar mı?
Şey he, ya onlar pek şaşırmıyorlar.
Ailen mesela.
Ben öğrenmek çok seviyorum zaten. Ben bir şey öğrenmek istiyorsam bayağı odaklanıyorum ve tamamlayınca kadar gidiyorum yani.
Anladım. Peki hala geliştiriyor musun Türkçeni? Devam ediyor mu bu süreç?
Tabii canım, tabii. Yani bitmez yani. <chuckles> Ama artık ne bileyim deyimler öğretiyorlar işte atasözler falan bir şeyler öğretiyorlar ama tabii ki hala geliştiriyor tabii.
Hmm. Senin için Türkçe öğrenirken en zor ve en kolay şey neydi?
Çok zor şeyler var ya. Yani sonetler de çok zor. İşte kelimelerin sonunda şey ekliyorsun ya.
Evet.
O çok zor. Yani çok düşünmen lazım. Çözüyorsun sürekli. O çok zor geliyor. Cümlenin sırası da İngilizceden ters olduğu için de çok zor. İşte mesela fiili sona söylüyorsun işte. O da çok zor geliyor bazen. En kolay şey, valla Türkçe'de bir kelime öğreniyorsun. İngilizce 10 kelime var. Yani her şeye güzel diyebilirsin mesela. Yani ama İngilizce'de çok fazla sıfat var mesela.
Hmm.
Bir de Türkçenin mantığı seviyorum yani. Ben çok mantıklı biri olduğum için biraz böyle matematik, mühendis kafam olduğu için Türkçe'de mantığı seviyorum yani.
Hmm.
Kurallar biliyorsan eğer bir şekilde cümleye oluşturuyorsun yani.
Anladım. Hmm. Belki ben de çok bu kafa olmadığı için ben şu anda çok <laughs> anlayamadım.
<chuckles>
Ama evet yani doğru. Bazı kelimeler çok kullanışlı.
Değil mi?
İşte evet. Yani ben mesela yemek fili çok seviyorum yani. Sadece yemek yemiyorsun ki işte dayak da yiyorsun, fırça da yiyorsun, ceza da yiyorsun.
Hımm. Aynen.
Bir sürü şey yiyorsun yani.
<chuckles> <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Yani başka?
Aynen.
İyi, güzel. Peki en kolay şey neydi?
En kolay.
Ha bu işte az önce söylediğin yani kelime.
Yani öyle gibi yani biraz mantık olduğu için kolay geldi ama yani Türkçe'de pek kolay bir şey yok yani.
Hı.
<laughs>
Hı hı. Var mı yaptığın komik hatalar Türkçe öğrenirken?
Ya kesinlikle çok hatırlamadığım hatalar var. <laughs> Ama hata yapmak güzel yani. Hata yapmak öğrenmek için çok güzel yani. Çünkü o hata tekrar yapmak istemiyorsun. Ama iki tane anlatayım sana. Bir tanesi çok basit. İşte ilk senemde daha ve yeter öğrenince ters hatırladım.
Hmm.
Bir arkadaş geliyor, viski istiyor musun diye. Evet dedim, işte viski döküyor, söylersin diyor. Yeter demek istedim ama daha diyordum. Daha, daha, daha ve dev gibi bir viski bardak oldu.
Hmm.
19 yaşındayım, bayağı sarhoş oldum bundan sonra.
Yok bir de görgüsüzlük yani viski pahalı bir şey daha daha koy koy.
Aynen, daha daha ver lan ver ver. <laughs> Doldur ya ağzına kadar lütfen.
<laughs> Pintilik yapma falan aynen.
Diğeri de biraz daha komplike işte. Burada oldu, Kabakkoyun'da oldu. Nasıl anlatayım? Türkçem biraz daha iyi bu sefer. Ve yanımda bir gramer kitap vardı. Gramer okuyordum. Şey öğrendim. Bir fiilden sonra iş koyunca demek ki iki kişinin arasında bir şey oluyor. Yani görmek, to see, görüşmek, iki kişi birbirini görüşüyor. Ya da işte bulmak, to find, buluşmak, iki kişi bir yerde buluşuyor.
Hı.
Bu mantığı öğrendim. Sonra bir arkadaşla geziyorum. Kız, Türk. Ama romantik bir ilişkimiz yok yani. Arkadaşız. Böyle geziyoruz, eğleniyoruz falan filan.
Hı hı.
Bir yerde oturduk, işletmecisiyle konuşuyoruz falan filan. Adam dedi, ya siz çok tatlı bir çiftsiniz dedi. Ben dedim ya çift değiliz ya sadece sevişiyoruz dedim.
<laughs>
Kız tak diye bir vurdu. Ne diyorsun lan, sevişmiyoruz biz diye. Ben dedim ben seni seviyorum, sen de beni seviyorsun. Bu kadar yani. O kadar anlamak istedim de.
Ay çok iyi bir hata.
Nasıl bir vurdu? Ama o anda sevişmek öğrendim yani. O kelimeyi unutmam yani.
Evet. O bir daha senin kafandan çıkmadı muhtemelen.
<laughs>
Ay çok komikmiş ya. <laughs> Peki ama yani sen baya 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 öğrendin yani gerçekten böyle insanlara teşekkür etmekle durmadın, orada bir ileri gittin.
Yani Türkler sayesinde yani. Mesela böyle Türkiye'de 5 kelime biliyorsan eğer, ha Türkçe konuşuyorsun diyorlar yani. Anladın mı? O kadar seviyorlar ki yani.
Hmm, doğru.
Öğretmeyi de çok seviyorlar. Yani eskiden Kelebekler Vadisi'nde bir kitap vardı elimde. Teach Yourself Turkish diye.
Ben de onu kitapla başladım.
Ha? Müthiş bir kitap yani.
Evet.
Böyle oturuyorum. İnsanlar geliyor. Aa Türkçe öğreniyorsun. Aa ne müthiş bir şey, ben yardımcı olayım falan.
Gerçekten mi?
Çok iyi yani. Herkes yardım etmeyi çok seviyor burada yani.
Güzel. Peki benim sorularım bu kadardı. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, bu kadar. Teşekkür ettim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ağzına sağlık, sağ ol kabul ettiğin için. Hava da bayağı sıcak. Burada terden geberdik yani.
<laughs> Eriyoruz. Avrupalı olarak bayağı eriyoruz burada yani.
Evet, <laughs> aynen doğru. Bakalım. Çok sağ ol. Size de iyi hafta sonları. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.
<laughs>
<laughs>